Askeriye de veriyorlar. Ağır madenlere falan da veriyorlar.
Yok yok. Oh, oh.
Şevket'cim bir daha geri gitmen lazım. Geç kaldılar.
Nasıl yani?
Bak gidiyorlar orada ve can kameranın amına koydu.
Abi su. Su su. Su bez mez ne varsa.
Sen orayı bir çek de. Çekemiyor musun?
Çekemez kameranın
Kameraya
Gelecek gibi değil.
<laughs> Ne olmadı ki? Hamamlık oldu, hamamlık.
biraz keşke uzakta dursaydın.
Ya geldikçe yani şey yaptım, çekildim de tam da buraya çok geldi.
Bu tarafa gelmedi mesela. Burada kalsaymış iyi.
Bak sağda bir şey yok, sol taraf bitik.
Sen nasıl kaldın çamurda?
Sen sağdan görüyorsun, solu görmüyorsun daha.
Oğlum kamerayı ne yapmışsın ya? Oğlum kamerayı bitirmişsin ya. Bu kamera silmeyle gitmez ki, o kamera ölmüş.
Abi
Oğlum niye çamurun içinde duruyorsun? Az geride dur.
<laughs> Abi az geride duruyordum.
Bu kamera çöp. Bu kameradan hiçbir şey olmaz. Bütün içi merceği falan bitmiş.
Evet.
Baksana gitti gitmiş yani. Onda yapacak bir şey yok.
Silebildiğiniz kadar sil. Yıkanır yine çekecek.
Ne olacak? Silsen ne olacak? Yıkanır mı?
Yıkanır.
Bu daha düzelmez. Bunu sürdüm mü orası.
Su geçiriyor mu abi?
Ne demek geçiriyor mu? Tam geçiriyor.
Yok değil mi? Telefonlardan öyle bir özellik var, geçiriyor ya.
IP65.